TürkNet Genel Müdürlük'te bu sefer de Cem Bey'in konuğuyuz. Bizi burada ağırladığınız için çok çok teşekkürler. Ee, öncelikle Cem Bey, şu benim kafama çok takılan iki tane soruyla ilgili sizden bilgi alabilme şansı yakaladığım için de kendimi çok çok mutlu hissediyorum. Şimdi benim şöyle bir çözemediğim iş var ve Türkiye'deki internet kullanıcısı arkadaşlarımızın da konuyla ilgili çok fikir yürütmediklerini düşünüyorum. Ee, başka internet servis sağlayıcıları hep böyle karlılıkla ilgili falan açıklamalar yaparken siz hem bizim kanalda konuk olduğunuz markalara sorun seviyesinde hem de çeşitli basın toplantılarında falan hep internetin demokratikleştirilmesi özelinde e, böyle farklı bir vizyon anlatıyorsunuz insanlara. İnternetin demokratikleştirilmesinden kastımız tam olarak nedir? Yani bunu Amerika'da, Batı'da çok fazla tartışıyorlar da biz Türkiye'de çok fazla duymuyoruz. Ne sağlayacak internetin demokratikleştirilmesi bize?
Çok güzel soru. Öncelikle hoş geldiniz. Buraya geldiğiniz için ofisimizi çok seviyoruz.
Çok sağ olun. Çok güzel.
Geniş bir ofisimiz var. Şirket olarak hala hibrit, ağırlıklı remote çalışıyoruz ama her ofise geldiğimizde çok bir mutlu oluyoruz ve artık çok sık gelmeye başlayan arkadaşlar da var.
Hı hı.
Güzel bir ortam oluyor. Yani internet aslında özünde uluslararası çapta çok ilginç bir oluşum ve çok eşi olmayan bir deney gibi bir şey. Genellikle bu büyük dünyayı, dünyayı kapsayan, bu seviyede, bu boyutta olan projeler, mühendislik projeler, çözümlerde çok tepeden aşağı hani büyük kararlar alınıyor. İşte milli planlar veya uluslararası seviyede kararlar alınıyor, yapılar kuruluyor ve bu çapta hizmetler, şebekeler oluşuyor. İnternet tam tersi tabandan yukarı çıkan, elbette ilk oluşumunda işte akademik ortam, Amerika devletinin de desteği verdi ama oldu.
Hı hı.
Ama ağırlıklı akademik ortamda e, bağımsız üniversitelerinin bir araya çalışaraktan belirli bir teknoloji ve sistem e, eşliğinde e, peyderpey büyüyen bir yapı. Ve internetin şu anda bir sahibi, bir merkezi, e, tek bir yöneticisi falan yok. E, baktığınızda, her çapta baktığınızda gene aynı demokratik veya aynı çoğulcu yapıyı görüyorsunuz. İnternet sonunda bir sürü farklı yönetilen, farklı sahiplikte olan şebekelerinin bir araya bağlanması ve ortak bir teknoloji kullanaraktan, bu T C P I P olarak bildiğimiz teknoloji kullanaraktan dünyayı kapsayan bir şebekenin ortaya çıkması.
Hı hı.
Ve bu işin ekonomik, iktisadi tarafında da ilginç bir tarafı var. Bundan önceki şebekeler ağırlıklı olarak ne kadar kullandığın o kadar ödersin mantığında olmasına karşın internet aslında sınırsız kullanım üzerinde. Belirli bir kapasite için tabii bir ticaret dönüyor ama o kapasite e, ayarladıktan sonra e, kullanıma bakmaksızın istediğiniz kadar kullanın, kapasite dol, e, satüre etmeyecek e, olduğunuz sürece e, sabit bir ücret. E, dolayısıyla kullanımı da teşvik eden, yani her kullanımdan para yiyeceksiniz, bilmem ne yapacaksınız, aman dikkat edin değil, istediğiniz kadar kullanın, artık aldığınız doya doya kullanın. Şimdi bu çok devrimsel bir şey aslında ve e, halen hani bu yapının bu kadar dünyayı fethetmiş olması, geniş bir noktaya gelmesi, neredeyse tüm e, telekomünikasyon şebekelerinin çapını, büyüklüğünü, ticaretini geçmiş, e, kendi ticaretin ötesinde bir e-ticarete imkan tanımış, e, devasal, e, bildiğimiz bu O T T denilen işte internet üzerinden izlenen kanallar, televizyonlar, Netflix'ler, Blue T V'ler vesaire inanılmaz bir ekosistem oluştu. Ve e, bir sahibi olmadan, e, tekil bir, e, bir akıl olmadan e, farklı e, firmalarının bir araya gelmesiyle ve ortak bir teknolojide bu e, ve iktisadi modelle bunu hayata geçirmeleri. Şimdi bu özünde çok güzel bir hikaye. Ama tabii bu e, inanılmaz e, fikir ve e, oluşum aynı zamanda tabii her ülkenin kendi dinamikleri, güç dinamikleri, yapısal dinamiklerle de tabii yüzleşiyor. E, <laughs> ve burada e, özellikle altyapı unsurunda birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de e, geçmişten beri belki tekel bir yapıdan, belki tek bir e, oyuncunun e, altyapının büyük ölçüde sahipliğinden hani bu e, demokratik yapısıyla e, var olan veya geçmişten gelen yapı hemen e, örtüşmeyebilir. Dolayısıyla burada bir zamanlama var, bir dinamik var. E,
Burada lafa girip şeyi sormak istiyorum. İnternetin demokratikleşiyor olması ya da de- demokratikleşmesi gereği bir internet kullanıcısı olarak, bir internet abonesi olarak benim için ne ifade ediyor?
Yani ben ben e, yani internetin inanılmaz e, tarafı ve önceki kitle mecralardan farklı olarak hani televizyon, radyo gibi yayıncılık aslında birçok kitle teknolojisi üstün ve devrimsel teknoloji yaşadık hep birlikte.
Hı hı.
Televizyon öncesi ve sonrası çok farklı dönemler. Radyo öncesi ve sonrası çok farklı dönemler.
Çok haklısınız.
Telefon şebekesi bile çok farklı ama bu, bu teknolojilerin özünde aslında üretici ile tüketici arasında büyük ölçüde çok farklı kavramlar vardı ve e, yayında, radyo veya televizyonda olduğu gibi hani bir yayıncı tarafı var. Ağırlıklı belirli bir sermaye gerektiren, az sayıda belki lisanslama gerektiren e, oyuncunun olduğu, bir de tüketen taraflar vardı.
Hı hı.
E, dolayısıyla hala biraz tepeden aşağı bir yapı vardı. Şimdi e, internetin farklı tarafı herkes üretici, herkes üretebilir e, ve üretme maliyeti çok daha hesaplı. O anlamda demokratik. Yani herkes bu e, bu dünyaya dahil olabilir.
Hı.
Sadece belirli bir sermaye büyüklüğüne sahip olan değil. Herkes aslında bir internet bağlantısı aslında makul ücrete alabilir ve oradan dünyaya, dünyanın her yerine yayın yapabilir. E, kendi yaptığı içerikleri veya kendi düşüncelerini paylaşabilir. E, bu e, inanılmaz bir şey ve e, toplumların üretkenliği, e, kalkınmasında zaten e, <laughs> kayda geçmiş de kanıtlanmış bir olumlu etkisi var. Yani internetin ne kadar yaygın olursa bir toplum içinde, ne kadar etkin kullanılırsa aslında refah seviyesi de artıyor.
Hı hı. Anladım.
İnsanların topluma katılımı, e, üretken olmaları, e, mutlu olmaları e, bile, hani internetten <laughs> mutsuz olan da bir tarafı da var. Her şey olduğu gibi, icat olduğu gibi kötü kullanım da var. Ama genel olarak e, insanlara güç veren bir şey. Yani eski yapıda güçsüz olarak televizyonu izlediğinizde yani dünyayı görüyorsunuz ama pek bir şey de yapamıyorsunuz. İnternette aslında bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Şey yapıyoruz. E, olaya dahil olabiliyorsunuz bir şekilde.
Doğru.
E, şimdi bu genel anlamda bilgiye ulaşmak diye tanımladığımız şey aslında e, sizin bu anlattığınız e, hani içerik üreticinin senin kendi içeriğini kolay üretmesinden yazılımcının ürettiği yazılımı bütün dünyaya daha kolay sunabilmesine ve hatta belki ülkenin merkeze en uzak köyündeki KOBİ'nin ya da küçük aile işletmecisinin bile dünyanın öbür ucunda kendine pazar bulabilmesine, internetin demokratikleşmesi dediğimiz zaman bunların tamamını şey yapıyoruz değil mi? Tek bir noktada isimlendirmiş oluyoruz.
Tabii yani, tabii yani şimdi demok
Yani ne kadar çok internet kullanıyorsak aslında o kadar çok e, eşitlenmiş, daha demokrasi, demokrasinin daha çok kabul edildiği bir dünyanın vatandaşı haline geliyoruz.
Doğru.
Doğru mu anlıyorum?
Doğru. Yani aslında bir yandan bir fırsat eşitliği ve ve e, yani toplumdan <laughs> ne tür fikirler, ne tür icatlar gelecek bilmek zor.
Fırsat, okey, fırsat eşitliği.
E, ilerleyen günlerde, aylarda, yıllarda hiç aklımızda olmayan bir şeyler de gelebilir. Bunlar dediğiniz gibi bir yerde bir köyden de çıkabilir. Şimdi internet bunu mümkün kılıyor. Eski yapılarda bu çok zordu. Hani bir köyden bir şey çıkması ama internette her geçen gün e, buna tanık oluyoruz. E, yeni fikirler, yeni oluşumlar, yeni mecralar ortaya çıkıyor ve çok dinamik bir ortam. Ee, şeyde hani bir yandan bunun işte fenomen tarafı da var. O bile bir katkı aslında toplumun topluma bir ayna bir yerde. Ee, ama çok ilginç fikirler, girişimler. Türkiye'de hepimiz biliyoruz oyun şirketleri.
Hı hı.
Aslında bunlar devasal paralarla kurulan şirketler değil.
Değiller. Ama üret, ürettikleri değeri bütün dünyaya sunabildikleri zaman devasa paralarla pazar değerlendirmesine sahip olabiliyorlar.
Aslında on kişi, yirmi kişi. Doğru. Aynen doğru. Ama e, ufak çaptan başlayıp şey yapıyorlar. Yani <laughs> bu fırsat eşitliği sunmak bence güzel. Hani internet onun için mi kullanır, bunun için mi kullanır? Bugünlerde çok kullanım e, şekilleri görüyoruz. KOBİ'lerinin kullanımı, kendi e, mallarını dünyaya tanıtmaları, pazarlama amaçlı.
E, bu dijital pazarlama gibi şeyler. Ama bununla sınırlı değil ve her geçen gün yeni aklınıza gelmeyen e, bir kullanım şekli ortaya çıkıyor.
Süper. Burada sanırım önemli olan şey, benim sizin söylediklerinizden anladığım bu şu anda bilmediğimiz, hani bir sonraki şeyin ne olacağını bilmediğimiz noktası çok önemli ama o bir sonraki şey ne olursa olsun anlıyoruz ki internetle alakalı bir şey olacak. İnternetten bağımsız bir şey olma şansı herhalde şu anki dünyada yok gibi.
Yani yani şimdi toplumlara bağlı internet çok esaslı bir şey oldu. Ama elbette interneti kullanaraktan, e, oradaki kaynaklara başvuraraktan e, offline dediğimiz internet üzerine sunulmayan bir icat da çıkabilir. Ama internet sayesinde o bilgiye ulaştım. İnternet sayesinde e, farklı ülkelerde yaşayan e, belki akademisyenler, belki araştırmacılar, belki yazılımcılar e, bir araya geldiler, kafa yordular ve belki offline bir icatta bulundular. Yani sadece online kullanımına veya online icatlara yönelik değildir. Ama elbette dünya, kendi mevcut dünyada gitgide her şey online oluyor.
Siz sürekli daha demokratik bir internete kavuşmamız lazım derken benim anladığım kadarıyla sadece Türkiye'yi değil aslında bütün dünyada insanların e, hızla filan çok derdi olmadığı ve düzenli bir bağlantıyı tanımlamaya çalışıyorsunuz. Doğru mu tahmin ediyorum bunu?
Yani, <laughs> yani topluluklar artık dünyada çok e, ilişkili ve bağlantılı. Hani artık e, topluluklar birbirlerinden de etkileniyorlar e, yapısal ve çok dünya iç içe girmiş bir yerde.
Hı hı.
E, yani yurt dışında geçerli olan büyük ölçüde Türkiye için de geçerli oluyor. Ama tabii ki her ülkenin farklı dinamikleri var. Ama yani özünde hani somutlaştırmak adına biraz düşünce veya e, bu, bu düşünce nereden çıktı veya mantık. Ben gençliğimde bayağı hani geek, böyle e, on iki on üç yaşında bile programcılık, o zaman basic e, programcılık lisanında o eski bilgisayarlar, Commodore'lar vesaire, bizde aslında e, Texas Instruments bir bilgisayar vardı o ilklerden. İşte tape'le kayıt alıyordunuz vesaire.
Hı hı. Program yüklediğimiz.
E, ben o zaman o yıllarda e, ben aslında lise yıllarımı Fransa'da geçirdim. E, belki şanslı olarak. Bir banliyöde bir yerde oturuyorduk ve e, meraktan bilgisayar fuarları oluyordu. E, bilgisayar fuara gitmek için e, trene binerdim, giderdim ve böyle on dört yaşında, on beş yaşında çocuk olarak dolaşırdım. Ve yani tabii Fransa da biraz e, tepeden bürokratik de bir ülke. Yani böyle bu gencin burada ne işi var? Dolaşıyor, bakıyor bilgisayarlara. Aslında çok böyle e, istenmeyen bir kişi olarak ve şey hissettim. Yani aslında bu dünya tam tüm toplumu içeri alması gerekirken bu kadar dışlayıcı olması, bu kadar işte tepeden biz biliriz sizin burada ne işiniz var, çok ters buldum.
<laughs> Ve sonunda hep birlikte tanık olduk. Yani internetin bu aslında bu geek gençler aslında <laughs> dünyayı değiştirdiler ve bir şey yaptılar ve aslında onları dahil etmek, tüm toplumun unsurları, hiç beklenmedik insanları dahil ederekten daha zengin oluyor.
Değiştirdiler. Aynen öyle. Ve belki de dünya tarihinde ilk kez bazı şeyler için herkes tüm kucağını açtı. Yani herkes herkese hoş geldin dedi, değil mi? Yani mesela bu sosyal medyanın değişiminde ya da geride bıraktığımız bu Covid e, salgını süresinde aslında insanlık hiç olmadığı kadar internet sayesinde böyle bir birbirine kucaklaşma imkanı buldu.
Doğru. Doğru.
Şimdi burada çok güzel şeyler söylüyorsunuz. İşte demok- internetin demokratikleşmesi okey. Daha hızlı internet, daha kesintisiz internet, yani sürdürülebilir bir internet bağlantısı okey ama burada bizim takipçilerimizin de izleyenlerimizin de benim de kafamı meşgul eden bir başka konu var Cem Bey. O da şu, internetin maliyeti. Şimdi e, siz sonuç olarak Türkiye'de bir tane internet servis sağlayıcısının en tepe yöneticisiniz. E, internetin maliyetinden kastım şirketin operasyonel anlamdaki maliyeti değil. Bu internet dediğimiz şeyin sahibi kim? Yani kim üretiyor? Şimdi mesela ben bir abone olarak sizden satın alıyorum da bu interneti. Hı hı. Siz kimden satın alıyorsunuz? Nerede üretiliyor bu? Çünkü bu şu yüzden de önemli. İnternetin daha hızlı ve daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için öyle ya, birim maliyetinin olabildiği kadar aşağıya düşmesi gerekiyor bir şekilde.
Tabii. Yani <clears throat> ilk başta dediğim gibi aslında internet dediğimiz unsur e, bağımsız şebekelerinin birbirine bağlanmasından ortaya çıkan. <clears throat> İnternet e, yapısına baktığımızda aslında bu bağlantıların gerçekleştiği temelde iki e, tipi var. Biri e, peering denilen e, değişim, internet değişim.
Hı hı.
Biri de transit denilen aslında bir yere ve arkasındaki tüm şebekelere ulaşabilmek. Peering ne demek? İki şebeke birbiri arasındaki trafiği paylaşıyorlar. Şimdi bütün her şey sadece peering olursa siz on binlerce şebeke var dünyada. on bin ayrı şebekeyle bağlantı kurmanız lazım.
Hı hı.
Çok olacak bir şey değil. O yüzden bazı toptan firmalar var. Gene özel şirketler bunlar. Bunlar transit hizmeti, yani toptancılık yapıyorlar. Onlar aslında şebekelerini her bir e, daha ufak şebekeye bağlayaraktan e, bunların birbirlerine bağlıyorlar ve belirli bir ücret karşılığında arkalarında bağlı oldukları tüm e, şebekelere erişim sağlıyorlar. E, dünyada bu bunları Tier bir, Tier bir denilen şebekeler var.
Hı hı.
Google'dan da listesini bulabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz tane şebeke var dünyada.
Yani asıl internet, dünyadaki internet omurgasını ayakta tutan şirketlerden bahsediyoruz.
Aynen, aynen. E, aynen. Yani bunların e, illaki böyle kendi çok kalabalık e, kullanıcı kitleleri olmak zorunda değil. Bir kısım sadece toptancı.
Hı hı.
Sadece dünyayı kapsayan şebeke. Kendi kullanıcısı yok ama internet servisi alıcı, yani tam bir toptancı olarak. E, bunlardan yedi sekiz tane var.
E, <laughs> ağırlıklı Amerikalı ama e, Avrupa'dan da e, e, firmalar var. E, bunları bağlantı e, sağlayaraktan dünyaya erişebiliyorsunuz. Biz e, TürkNet olarak ne yapıyoruz? Hem yerel peering yapıyoruz, yani Türkiye'deki şebekelerle, bazı yurt dışı şebekelerle doğrudan bağlantı kuruyoruz ve aramızda trafik paylaşımı yapıyoruz. Bir de dünyanın o yedi sekiz firmadan birkaç tanesiyle ayrıca yedeklilik amaçlı bağlantı kuruyoruz. Şimdi e, yani internetin e, yapısı ve maliyet yapısına baktığımızda e, aslında şöyle düşünmekte fayda var. E, farklı e, kutucuklar olarak e, düşünebiliriz. Bir erişim şebekesi dediğimiz bu evlere kadar giden ve evleri e, bir şekilde toplayan, şebekenin bir noktasını toplayan bir şebeke var.
Hı hı. Okey.
Ondan sonra e, şehir şebekesi veya metro şebeke dediğimiz ana şehrin ana arterlerde bu toplama noktalarını e, bir araya bağlayan şehirler arası ve artık dünyayı kapsayan e, şebeke var. Şimdi internetin e, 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 maliyetlerine baktığınızda aslında büyük maliyet erişim şebekesinde. Aslında dünyayı kapsamak hani çok böyle büyük ve zor gözüküyor. <laughs> Aslında dünyayı kapsamak çok da o kadar da zor değil.
Öyle mi?
En zor tarafı bütün haneleri uğrayan, bütün arka sokaklara giden o fiberleri döşemek.
Hmm.
E, şu anda tabii üç noktalar.
Uç noktalar yani.
Çünkü büyük sayı orada. Yani sonunda dünyada kaç ülke var? Hani Birleşmiş Milletler yüz seksen mi ne? Yani en de sonunda yüz seksen çözülüyor. Ama sırf Türkiye'de yirmi dört milyon hane var. E baktığınızda bunları topladığınızda, topladığınızda yani dünyada o kadar çok hane var ki her birine gitmek, bağlamak aslında maliyetli bir şey. Türkiye'de e, yani erişim şebekesi kısmen bir dar, darboğaz e, oldu. Zaten zamanında bir tekel olarak tüm ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de bir tekel.
Hı hı.
Yani bizim e, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu B T K'nın e, ortaya koyduğu vizyonla Peyderpey işte iki bin birde kuruldu. E, o zamanki Telekomünikasyon Kurumu, şimdi B T K. Peyderpey burada bir rekabeti açtı ve Peyderpey e, yeni firmaları, bu sektöre giren yeni servis alıcıları aslında bir yol haritası belirledi. Bir yandan hem mevcut altyapıyı düzenlenen bir fiyattan kiralayabilirsiniz yerleşik operatörden. Bir yandan yatırım yapmak suretiyle kendi şebekenizi ortaya koyabilirsiniz.
Hı.
Yani biz TürkNet olarak bunu çok e, pozitif bulduk. Bir, bir yol tarifiydi ve bunu e, adım adım, adım adım <laughs> yirmi altı yılımız aldı ama e, çok ciddi bir şekilde dikkate alaraktan e, B T K'nın vizyonunu e, ortaya koyduğu vizyon ve rekabeti özünde bulunan vizyonunda biz de gerekli yatırımlarımızı yaptık. Ve bu sayede artık bugün kendi erişim şebekelerimiz dahil, ilk önce şehir şebekelerden başladık, sonra erişim şebekemizi kurmaya başladık. İyi bir noktaya geldik ve bu şekilde <laughs> ülkenin ekonomisine, internet sunumuna bir katkıda bulunabiliriz. Biz farklı bir şey getiriyoruz rekabette ve bir güzellik oluyor. Yani ben e, Şeyde, Türkiye'de birçok sıkıntı var, çok eleştiriliyor, sorunlar var vesaire. Bunlar da tabii meşru ve güzel şeyler var. Ama ülkemizde güzel yapılan şeyler de var. Ve bu sektörde çok ciddi rekabetçi bir ortam sağlayabilecek şekilde düzenlemeler yapıldı. B T K burada bir rekabet ortamı istedi devlet ve, ve yarattı.
Ve yarattı da o ortamı.
Hani daha iyi olabilir mi? Bunlar hepsi tartışılabilir. <laughs> Daima hani daha iyi olsa daha iyi ama bir rekabet ortamı var. Ve o kurallarına göre oyunu oynayan aslında bir yerlere gelebilmiş, e, pazar payı elde edebilmiş ve <laughs> toplumun bir katkı sağlayabilmiş. Ve hepimiz bu rekabetin e, artılarından nemalanıyoruz. Yani ne kadar rekabet olursa fiyatlar düşüyor, hızlar artıyor.
Hı hı.
Yani TurkNet olarak bu giga fiyatlarla da zaten bir katkıda bulunduğumuzu, her şeyin taahhütlü olduğu bir taahhütsüz yapılıyor. Bir şey kattık. Yani size göre olabilir, olmayabilir ama eskiden olmayan <laughs> yeni bir alternatif var. Bunlar güzel şeyler. E, bunu yapmaya devam ediyoruz. Ama e, tabii ki bunlar ciddi yatırımlar ve erişim şebekesi e, özünde tabii ki ciddi yatırımlar var. O yatırımlar sonunda geçen trafik ve o hanenin yarattığı trafikten ziyade kapıya kadar o fibere döşemekle alakalı büyük ölçüde.
Hı hı.
Maliyetler içerisinde şehir şebekesinin büyüklüğü bu.
Ana maliyet bu galiba, değil mi?
Yani şehir şehir şebekesinin maliyeti ve sonra işte bu transit denilen e, büyük operatörden internet almak aslında maliyet içerisinde çok ufak kalemler.
Anladım.
Bu büyük maliyet bu ve o açıdan hani kullanım miktarından ziyade o, o yatırımı yaptın mı yapmadın mı? Yaptın, yaptınız mı? Yani bir an önce istifade edilsin isteniyor. Şimdi e, fiyatlama modelinde biliyorsunuz e, akademisyenler var, teoriler var, çok farklı yaklaşımlar ve pratikler var. Doğru ve yanlış yok. Hani fiyatlama modelinde zaten e, Türkiye'de ticaret konusunda da e, çok <laughs> zengin bir ülke ve her türlü farklı fiyatlama modeli bulabilirsiniz. İstediğin kadar kullan, şeye kadar, buna kadar. Bu da güzel, bu da bir zenginlik, farklı fiyatlama modeli. Ama maliyet özüne baktığımızda bir şey görüyoruz. Yani ağırlıklı olarak kullanım çok esaslı değil. Aslında oraya kadar bir şey döşemek ve bizim inancımız TurkNet olarak o fiber döşediniz mi, o kadar bir kapasite yarattınız da doya doya kullanılsın.
Kullanımı sağlar.
Ve o açıdan belki sektörden biraz farklı olarak bir tek fiyat yaklaşımımız var. Özellikle olabildiği yüksek paketler vermeye çalışıyor. Bu bizim ter, ter, tercihimiz. E, ama bir hesap kitap tarafı var.
Bu, bu aynı zamanda işte internetin demokratikleştirilmesi fikrini de bir şekilde destekliyor şey anlamında.
Tabii. Tabii tabii yani inancımız çünkü yani ne kadar internetin bir de böyle bir şey var.
Şimdi
Hani ne kadar kullanılırsa o kadar hepimiz zenginleşiyor. Yani sizin de çok kullanmanız, çok üretmeniz, Hardware Plus'ın yaptıkları hepimiz için bir zenginlik. Onları izliyoruz. Dolayısıyla bir kazan kazan olayı var.
Şimdi ben bu sizin yaptığınız açıklamalardan şunu anlıyorum. İnternet burada işte TurkNet Genel Müdürlüğü'nde üretilen bir şey değil aslında. Ve böyle bir üretilme prosesi olan bir iş de değil. Ee, bazı sunucuların başka bazı sunuculara mikro ölçekli ya da ulusal ölçekli bağlanmasıyla ortaya çıkıyor.
İlişkilendirilmesi. Doğru.
Ama esas nokta işte sizin biraz önce sanırım kılcal damarlara benzettiğiniz o sahadaki, yani mesela işte şuradaki şeyler, ne derler, sokaklardaki erişim şebekesi.
Erişim şebekesi dediğimiz. Doğru.
Son bir soru sorayım, ondan sonra bitirelim. Siz TurkNet özelinde sormuyorum bunu.
Türkiye anlamında. Ee, Türkiye'de yapılan altyapı çalışmalarının yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Mesela işte şimdi iki bin yirmi iki yılını bitiriyoruz. Ee, bir ay kaldı şunun şurasında. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra iki bin yirmi ikide Türkiye'de ne yaptık diye baktığınızda yeterli oranda bir fiberleşme altyapısı yaptığımızı düşünüyor olacak mısınız?
Yani gene iktisadi, yani kalkınma teorisinde hani e, tabandan aşağı, tepeden aşağı devlet e, kararlılığıyla yapılan e, aksiyonlar da var.
Hı hı.
Bunlar da değerli. Bir de tabandan ve doğru e, şartları, e, doğru kuralları ortaya koyaraktan aslında tabandan e, e, çıkan oluşumlar da çok değerli. Yani internetin özünde aslında bu tabandan bir imkan tanıdığınızda dünya çapında da görülmüş, Türkiye'de de görülmüş. Aslında özel sektör bu yatırım yapmaya da hazır. Yeter ki kuralları, şartları oluşsun.
Hı.
E, baktığınızda Türkiye'de fiberleşme oranında Avrupa çapında orta ayarlarında. Çok daha kötü ülkeler var. Hatta e, aklınıza gelmeyebilir ama Almanya en kötü ülkelerden bir tanesi fiberleşme oranı olarak.
Öyle mi?
E, fiberi oranı daha düşük, düşük Türkiye'den. Çünkü ortalarda kötü, hiç kötü bir yerde değil. Daha iyi ülkeler var mı? Var. İspanya, e, Fransa, Portekiz e, bu örnekler arasında. Ama e, Türkiye'de şunu görmeye başladık. Yani bu e, şartlar, imkanlar, e, kanunlar, düzenlemeler olunca aslında özel sektörde bu yatırım yapıyor ve rekabet devreye girince eskiden yatırım yapmayan <laughs> birden yatırım yapsam iyi olur. Eskiden belki o hızları vermeyen ya artık ben bu hızları vermek durumundayım diyor ve bazen piyasa dinamiklerine güvenmek lazım. Tabii ki belirli bir çerçeve, belirli sıkıntılar da olabilir. Onları düzenlemek lazım ama özünde piyasa me- mekanizmasının işlediğini görüyorum ve bizim yaptığımız şimdi bir milyona yakın hane ulaştık.
Anladım.
Yıl sonunda bir milyonu geçmiş olacağız. Bu yatırımlar sayesinde biz tabii belirli bir kitleye hizmet verebiliyoruz ama sektörde diğer oyuncular da sessiz de kalmadı. Hem hızlarını yükselttiler, gigabit paketleri geçtiler, onlar da yatırımlarını hızlandırdılar ve herkes bu yatırımlardan bahseder oldu. Bir aralar bu olmaz, imkansız, şu bu, yani tabii ki zorlukları var. Bunlar haksız söylemler değil ama bir yandan aslında işte oluyor.
Yapılıyor.
Ve şeyi de inanıyorum, yani hem Türkiye'de hem dünyada biraz şey düşüncesi var. Hani tek şebeke yeterli, çok israf olur, çok şey. Ama aslında bunun maliyet esaslarına baktığınızda çok da öyle değil. Ve sonunda yani o mantıktan şey de diyebilirsiniz. Hani bir mahalleye bir market yeterli, üç markete ne gerek var? <laughs> İşte bir mahalleye tek benzin istasyonu yeterli, ne gerek var üç tane? Ama dünya öyle işlemiyor. Yani evet haklısınız, bir mahalleye tek market olsa ölür müyüz? Ölmeyiz. Ama o mahallede birden fazla market olması aslında güzellik katıyor, bir rekabet katıyor.
Güzel bir şey. Peki.
Ve hani hanelere on dokuz tane şebeke uza- Olacak mı? Olmayacak. Ama üç dört e, tekrarlanan şebeke olması aslında ısraf değil, kötü değil. O sayede bir rekabet şey oluyor ve bizim ortaya koyduğumuz hesaplarla aslında mümkün. Dolayısıyla ben orada aslında iyimserim.
Süper. Yani ben bu söylediğinizden şunu anlıyorum aslında. Siz Türkiye'de yapılan altyapı yatırımlarının iyi yönde olduğunu, rekabetten bir şekilde abonenin mutlaka faydalandığını düşünüyorsunuz ve daha da fazla galiba şey yapılacak, yatırım yapılacağının fikrine sahipsiniz.
İnanıyorum.
Siz söylemeseniz bile, yani siz söylemesenizden kastım şu, TürkNet adına bunu söylemiyor olsanız, olsak bile şunu beklemek abone olarak bizim hakkımızdır değil mi? Daha hızlı interneti Türkiye'de daha uygun fiyatlara talep etmek gibi bir beklentisi abonenin her daim olur. Bu herhalde sektörde normal karşılanır, öyle değil mi?
Evet, tüketici daima fazlası olur. Tabii hizmet de e, ve her alanda tek eksende değil. Bu sıralar hız tabii çok önemli ama hız da tek parametre. Bir yerden sonra hız yetiyor ama işte kopmazsa, sıkıntı olmazsa, bilmem ne olmazsa, e, ev içi e, tamam kapıda çok hızlı ama arka odadan hızlı değil.
Hı hı. Arka odanız.
Yani aslında zengin bir dünya. Şu anda tabii Türkiye'nin ortalama e, ev interneti böyle yirmi beş otuz megabit aralarında bir şey. Bu düşük. Yani dünya çapında düşük. Aslında fiberleşme oranına göre daha kötü durumdayız. Fiberimiz var ama kullandırtmıyoruz. Yüksek hız vermiyoruz.
Hızımız yok. Hızımız yok.
Ee, şimdi ya bunların değişeceğini çok inanıyorum. Yani rekabet sayesinde bizim yaptıklarımız, rakiplerimiz yaptıklarımız hem fiberleşme oranı ciddi önümüzdeki yıllarda çok ciddi ilerleyeceğini ve Avrupa'nın daha tepelerine çıkacağımıza inanıyorum sektör olarak hep hep birlikte yaptığımız hamlelerle ve hızların rekabet sayesinde bizim de hamlelerimiz belki rakiplerin yapacakları hamleler sayesinde şey oluyor. Ve muhtemelen birkaç yıl sonra büyük ölçüde özellikle şehirlerde hani internetin hızı mesele olmaktan çıkacak. Ama başka <laughs> meseleler olur. Kalitesi, kesintisiz, kesintisizliği. Dolayısıyla daha çok konuşacak konumuz olur.
Vallahi çok sağ olun zaman ayırdığınız için. Ben buradan şunu anlıyorum Cem Bey. Şimdi evde elektrik kesildiği zaman kombinin yanmamasını, yani evin soğumasını ya da hidroforun çalışmamasını, suyun kesilmesini değil de e, sosyal medyadaki feedlerini görememeyi kendine daha büyük dert edinen bir kitle var ve o kitlenin büyük bir kısmı da bizim izleyicimiz zaten. Bu insanlar sizin söylediklerinizden şunu anlayabilirler. Her geçen yıl Türkiye'deki internette o arzuladığımız seviyeyi biraz daha yaklaşacak. Ben böyle anlıyorum.
Evet.
E, yanlış bir şey anlıyor muyum?
Kesinlikle yok, kesinlikle inanıyorum.
Süper. Çok sağ olun. Bu iki konuyla ilgili, yani birincisi şu şeydi, internetin demokratikleştirilmesi. İkincisi de internetin sahibi kim? Biz bunu kimden satın alıyoruz? Bu nasıl oluşturuluyor? Maliyetler ne oldu? Konusuyla ilgili bize böyle detaylı bilgi verdiğiniz için çok çok teşekkürler. Ben arada sırada kafama, sadece benim kafama değil tabii ki, bizi izleyenlerin de kafasına böyle teorik şeyler takıldığında sizi arayıp size sormaya devam edeceğim.
Tabii tabii memnuniyetle. Yani bu kadar toplumda da merak olması da güzel bir şey. Memnuniyetle siz de önemli bir görev yapıyorsunuz bunları herkese şey, paylaşmakta. Her zaman soruları memnuniyetle cevaplarız.
Çok sağ olun. O zaman videoyu kapatırken arkadaşlarımıza duyuru yapalım.
Teorik anlamda internet bağlantıları ve internetin omurgası ile ilgili kafalarına takılan her türlü soruyu bir şekilde size, bize, bu videonun altında, sosyal medyada filan şey yapsınlar, iletsinler. Biz böyle bir iki tane daha topik beşe başlık belirlediğimiz zaman yine sizin kapınızı çalalım. O videolardan bir tanesinde görüşünceye kadar Cem Bey'e teşekkür edelim. Herkese de iyi günler dileyelim. Hoşça kalın.